Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün üç tane küçük, bir tane dev yumurta açıyoruz. Hadi küçüklerden başlayalım. Süpermen açıyoruz. Biraz zor ama işte. Açıyorum. İşte burada bir şeker. Abi bu ne ya? Abi bu yumurta nedir? Bir tane yumurta, üç tane kalem. Sırada Batman var. Hadi açalım. Buradan hangi renk şeker çıkacak? Bundan hangi şeker çıkacak abi? Renk. Açıyorum. Pembe mi ya? Abi bu ne? Abi bu. Aa, şimdi sırada flash var. Dur. Ne? Ne? Kakalı şey. Yapıştırıcı. Şeker. Sade yumurta var. Hadi açalım. Şimdi buradan pembe çıkıyor. Abi. Abu. Oh. A. Oh. Bir tane kaykay çıktı, bir tane motor çıktı, bir tane araba çıktı, bir tane oyuncak çıktı, bir tane de fener çıktı. Bir tane yumurta çıktı, üç tane kalem çıktı, bir tane de bir tane de oyuncak çıktı. Bunu bilmiyorum. Yapıştırıcı çıktı. Bunu hiç bilmiyorum. Bakın.
Bir tane de ay bu çıktı. Bilmiyorum. Yani arkadaşlarım derdi dışarıya bunları vereceğim. Yani. Görüşürüz arkadaşlar.